İlk olarak e, tarlaya tohumu ekmeden önce e, efendim e, o e, toprağın, arzın e, muslih olması, ıslah edilmesi lazım.
Evet.
Yani o efendim e, yoksa e, ekilen tohum, e, yapılan çaba boşa gider, gidebilir yani. Dolayısıyla e, en önemli olan şey efendim e, kişinin e, e, şeriatinin sağlam ve düzgün olması,
Evet.
ayağını e, şeriate düzgün basması efendim ve e, sünnet-i seniyye Efendimizin sünnetine ittibasıdır yani. En önemli şey budur yani. Ha bunlar yeterli midir? Bunlar da tek başına yeterli değildir. Efendim e, bunları yapmak demek e, toprağın ıslah edilmesi ve e, ürün çıkarmaya mümbit, müsait hale getirilmesi demektir bunların yapılması.
Evet.
Yani tarlanın herk edilmesi, sürülmesi, efendim ne bileyim e, efendim e, gübrelenip tak, hani tak kuvvetlendirilmesi neyse yani, o neyse yani onu çiftçiler daha iyi bilir. E, bu, bu hale getirilmesi ve e, mümbit hale geldikten sonra oraya efendim e, muhabbetle zikir tohumunun düşmesi. Yani efendim e, hani diyoruz ya e, muhabbetle bağlanan zikir dinmez, zikirle bağlanan muhabbet zail olmaz.
Evet.
Zikir muhabbetullah oluşturur, muhabbet zikri coşturur. Bu ikisi birleşir, cezbeyi oluşturur. Cezbe de sahibini Allah'a kavuşturur diyoruz yani. Şimdi o e, o tohumun e, muhabbetle efendim o ta, e, kalp tarlasına düşmesi için o kalbin muslih olması, ıslah edilmiş olması lazım. Bu da e, ahlak-ı hamidiye sahip olması anlamına gelir o kişinin ki bu da ilimli olur yani, ilimli olur. E, şeriatın emirlerine uymak ile olur. Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmak ve sünnetine ittiba ile olan bir haldir, ahvaldir. Efendim tek başına yeterli midir? Yeterli değildir. O bu halde olan kişilerin efendim e, mayeli zikir sahibi olan mürşitlerle buluşması ve onlardan zikir, muhabbetle o zikir telkinini alarak efendim e, o e, zikri adedini çoğaltarak efendim bir şekilde e, o zikrin e, dilden kalbe, kalpten de ruha efendim sirayet etmesini temin etmesi gerekir.
Evet.
Ancak e, olur, olacaksa böyle olur yani. E, arzu edilen menzile bu şekilde e, ulaşılır. Dolayısıyla Efendim e, e, zikrin e, malum İbrahim Pek Efendi bu konuda e, zikirin dört türlü zikir olduğunu bize e, söylemişti. E, dilin zikridir ki bunun e, dil la ilahe illallah, Allahu hak hay der. Bunun kişiye faydası olmaz. Sevabı olur. Sevabını alır, faydası olmaz. Efendim. İkincisi zikrin dilden kalbe inmesidir ki efendim işte dilden kalbe inmesi e, aşk ve muhabbetle olur. E, güzel ahlak ile olur. Efendim zikri müdam ile, devamlı zikir ile olur ki ne diyor şair? Her nefeste Allah'a adın de müdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Yani Allah'a zikirle ancak e, zikir dilden kalbe iner ki bunun da işareti ne demişti İbrahim Pek Efendim? Kişinin rüya gözlerinin açılması, basiretlerinin açılması. O kişinin kendisini ilim zikir meclislerinde görmesi, Evliyaullah'ın sohbetine girdiğini görmesi, efendim ve onunla konuşmaya başlaması, o meclislerde konuşmaya başlaması veya oradaki anlatılan manaya vakıf olması, o kişinin zikrinin dilden kalbe indiğini işaretidir. Efendim, e, üçüncüsü de e, zikrin e, ruha sirayet etmesi, yani zikir e, dilden kalbe, kalpten ruha sirayet etmesi. Bunlar neyle olur? Zikri müdam ile olur. Neyle olur? Güzel ahlak ile olur. Neyle olur? Şeriatın emirlerine uymak, sünnet-i ittiba ile olur. Efendim e, ve e, mürşidin sohbetine müdavemet ile olur. Zikir halkalarına müdavemetle olur. Yani İbrahim Pek Efendimin e, dediği gibi şeriatın ilanı ezanı Muhammedi'dir. Tarikatın ilanı halakayı zikirdir, sohbettir yani.
Evet.
Dolayısıyla e, dervişler haftada bir de olsa halakayı zikrullah'a girmezler ise tespite çekseler tarikattan düşerler buyurur efendim. Bu ne demektir? Yani zikrin dilden kalbe inmesi ve dilden kalbe inen e, zikrin ruha sirayet etmesi ve bu halin sürekli olabilmesi için efendim zikir halkalarına müdavemet gerekir. Yani demek ki e, halakayı zikir, zikrin dilden kalbe inmesinin en önemli aracıdır yani. Bununla beraber işte sohbete müdavemet, hizmet, teslimiyet, e, mürşidin e, efendim e, teveccühünü celp cezbedecek e, ahlak-ı seciye ve karakter ve efendim tavırlar, bunlar e, kişinin zikrin dilden kalbe inmesine ve kalpten ruha sirayet etmesine vesile olur ki bunun nihayeti de Efendimin sözüyle müşahede zikridir ki efendim Çera Muhammedi içinde tutuşmuş olan e, dervişin efendim kalbini Nur-u Muhammedi ile sırlaması ve nurun ala nur yehdillahi li nurihi men yeşâ olması ve basiretle efendim nuru cemali müşahede etmesidir ki burası hilafet makamıdır.
Evet.
Efendim e, İbrahim Pek Efendi öyle derdi. Bu da her şeyin işi değildir derdi yani.
Evet.
Efendim fakir e, o halleri yaşadığımızda efendim E, malum biz başka bir e, meşrepten buraya doğru geldik. Efendim hayretini ishar etti. Dedi ki ya ben bu işi anlamadım dedi. Adam hilafet makamına çıkmış. Yani basiretle nuru cemali müşahede ediyor. Adamı tarikattan kovuyorlar. Ben bu işi anlamadım demişti o zaman rahmetullahi aleyh. Dolayısıyla, dolayısıyla yani böyle bir meratip vardır. Bu zikrin dilden e, kalbe inmesi için de işte ne diyoruz? Abdestsiz yere basmayacak diyoruz. Beş vakit namazı ilk vaktinde kılacak. Bu şeriattır. Evet. Efendim e, aldığı dersi seher vaktinde çekecek, zikri müdama geçmeye gayret edecek. Haftada bir de halkaya zikrullah'a girecek diyoruz ki bunlar işte bu zikrin dilden kalbe inmesinin e, ana köşe taşlarıdır, şartlarıdır. Diğer yapılması gereken işler de bunun teferruatlarıdır yani. Evet.